Arkadaşlar, uzun zaman aradan sonra Ahmet Selim'in isteğiyle yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Ahmet Selim pazar günü sabah antrenmanda ve şu anda maç yapacaklar. Şu anda on numaralı formasıyla, evet görüyorsunuz. Değil tabi. Görmeye çalışıyoruz. Evet Selim. Şu anda takım kuruyorlar maç öncesi. Benim çektiğimin de farkında sanırım. Bakalım ne yapacaklar. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Araya tatil girdi. Ahmet Selim'in sınavları vardı. Vesaire vesaire. Evet. Ahmet Selim'in takımı bu kaleyi aldı. Ve turuncu formayı giyecekler.
Bak Berat, ve, bak Berat, sen, ben, Ali Aras, Ali Aras, Ali,
Evet, Ahmet Selim'in takımı sanki biraz zayıf mı kaldı? Bana mı öyle geliyor? Neyse seyredeceğiz bakalım.
Çekiyor musun?
Bir de kamera çekimini bırakıp kendi futboluyla ilgilense çok daha güzel olacak. Fark etti yanlış formayı giydiğini. Şimdi sarıyı turuncuyla değiştirecek. Evet. Kanada attı Ahmet Selim'i. Hocası. Evet, maç başladı. Hadi başarılar bakalım.
Kalecisini eline tutabilirsin.
Ahmet Selim'le birlikte takımda tabi iyi oynayanlar da var. Mesela bu arkadaş adı Ali Aras. Fena değil.
Aynı şey sizin için de geçerli.
İyi oynuyor.
Savunmacılar sadece orada beklemez.
Ondan sonra bir tane daha vardı, bakayım bir.
Böyle oyunun içine girin.
Evet. Bu arkadaş da fena değil.
Biri de var. Bak at, at Ali'ye, at Ali'ye. Çabuk oyna, çabuk. Aferin.
Evet, sarı takım gitmeye çalışıyor. Defans engel oldu. Tekrar sarı takım aldı. Taç. Ahmet Selim tacı kullandı. Hocası Joker. Top kimdeyse hocası onlardanmış gibi davranıyor. Ama tabii bütün gücüyle oynamıyor. Evet, sarı takım geliyor. Eymen vurdu. Golünü attı. bir sıfır öne geçti. Çünkü turuncu takım onları seyrediyor. Bu maçta normalde yedişer, sekizer, dokuzar kişiden maç yaparken bugün altışar kişiden yapıyorlar. Muhtemelen çok gol olacak. Evet, Eymen gidemedi. Yine Eymen geliyor. Top taca çıkıyor. Yağız tutamadı. Öyle taç olmaz. Hayır, o taç sayılmaz muhtemelen. <laughs> Evet. Tekrar bu sefer sarı takıma geçti. Karpuz atar gibi taç attı. Turuncu takım bir türlü topa sahip olamadı.
Gel gel gel. Selim'i tuttu.
Evet, Selim. Selim gidiyor. Selim gidemiyor. Çünkü iki kişinin arasına girdi, pas atmadı.
Aferin Ali Eymen. Oyna tekrar bak sağda. Sağda Muhammed çabuk oyna.
Aldın, aldın, aldın. Evet.
Çalım yok orada. Evet, kırmızı atak.
Tekrar taç atışı kullanacak sarı takım. Turuncu takım. Evet, hocasına verdi.
Hocam, hocam.
Evet, Ahmet Selim topu aldı ama istop tutamadı. Topla ilerliyor. Ortaya açıyor. Ortaya açıyor, vuramadı. Tekrar Selim gitti. Top Selim'den dışarı çıktı. Evet, Selim. Ali Aras geçti. Hocasına verdi. Evet, Eymen. Eymen geçti. Tekrar Eymen aldı. Vurdu. Güzel orta gelmedi. Güzel orta gelse boş kaleye gol atacak.
Sarı takım güzel atak. Aferin. Basın.
Ya
Sen nerede oynuyorsun? Geç şu yerine. Buralara gel.
Hocası uyarıyor. Çünkü mevkisinde değil. Ta öbür taraftan gelip taç atışı kullanmaya çalışıyor.
Haydi burada yakala topu.
Sarı takım vurdu, iki oldu. Kaleci sadece seyretti. Hiçbir şey yapmadı. Turuncu takım varlık gösteremiyor. Biraz Ahmet Selim'in ağırlığını koyması lazım. Liderlik yapması lazım. Topu alması, vermesi. Topu. Evet. üç geliyor. üç geliyor. üç oldu. Bugün Ahmet Selim'in takımı biraz zayıf gibi.
Aferin burada go.
Hayır, tutamadı.
Geriye koş Ömer, geriye koş. Geriye bak, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hadi Muhammed. Evet Selim, evet Selim bırakma. Yardım Muhammed, geriye koş. Ali şimdi pas, Ali şimdi pas, haydi. Buradayım Selim. Bir dakika. Hadi be.
Evet gidiyor. İlk golünü atacak mı? Evet vurdu. İlk golünü vurdu.
Tamam olur olur olur. Tamam.
üç bir oldu.
Göktuğ. Eldivenle oynamak yasak değil mi ya?
Berat aldı.
Alırsın onu.
Evet hemen karşılık verdiler. dört bir oldu. Dediğim gibi altışar kişi oynayınca maçta normalden fazla gol oluyor. Bir de takıma yeni katılanlar var. Onlar da ne yapacağını bilmiyorlar. Ama bu. Evet Ahmet Selim gidiyor. Geçiyor. Evet, sadece geçiyor. Arkasından topluca gidiyor. Vurdu. Evet, dört iki oldu. Bugün kaleciler de zayıf.
Gel Ali. Gel Ali. Mirza, Mirza tut onu. Mirza buraya. Mirza.
Ben size biraz da maç sırasında Ahmet Selim'in yazın neler yaptığını anlatayım ufak ufak. Tekvando'ya gitti. Ta yeşil kuşağa kadar geldi.
Eldivenleri çıkar ya. Yasak.
Sonra yüzmeye gitti. Kendini bayağı bir geliştirdi.
Abi.
Evet, o sırada gol oluyordu. Evet gidiyor Ahmet Selim, geçiyor ama hızını alamıyor. Hızını, evet, topu alamadı. Biraz daha hızlanması lazım bu arada. Top önüne geçtikten sonra yanına sağına soluna bakmayacak, kendi gücüne bakacaktı sadece.
Öne çık biraz.
Hiç bomboş.
Bas bas bas.
Hiç.
Aferin Ali Eymen. Bir daha bas. Geri çık.
Evet, geçti. Rahat geçiyor. Üç kişiyi geçti.
Artık Berat Eymen.
Çıkartma.
Hadi.
Sonra Ahmet Selim'in e, kuzeni kendine bir tane kedi aldı. Çok güzel bir kedi. Her gün gitti onu sevdi. Onunla oynadı. Normalde kedi sevmeyen Ahmet Selim şimdi kedisiz yapamıyor. Yakın bir zamanda ben size onun kedisiyle de videosunu çekeceğim. Evet, Ahmet Selim gidiyor ama nereye gidiyor? Evet, geçti, ortaya açtı. Vuramadı. Vurdu, vurdu, vuramadı. Top kornere gitti. Sonra ben bunlara bir bilgisayar aldım. Ona bir de PlayStation oyunu yükledik. İki tane de kol aldık. Abisiyle bol bol maç yapıyorlar. Size bir de PlayStation oyunu videosu çekeceğim. Oynarken abisiyle birlikte. Ama kıran kırana maşır oluyor. Bazen birbirlerini görüyorlar ama olsun. Orta top da çekmedi. Evet, ilk yarı bitti. Su molası. Ahmet Selim aheste aheste geliyor. Bu artiste bak artiste. Galiba su içmeye niyeti yok, susamamış.
Güneş mi yordu seni? Güneş mi yoruyor?
Kalıplı olduğum için
Bilmiyorum.
İkinci yarıda bu kaleye atak yapacaklar. Umarım goller olur. Biz de videoya bol bol alırız.
Allah kaleyi. Ya oğlum. Baba. Kaleyi. Hoca seçti beni. Ben istemedim.
Oyuncuların yerini değiştiriyor hocası. Bakalım ne yapmış. Evet, bol bol gol beklerken Ahmet Selim'i defansa aldığı için muhtemelen Ahmet Selim'den gol seyredemeyeceğiz. Neyse, bize defansını seyrederiz.
Oğlum savunmada da atar. Savunmadayken atar.
Belki savunmadan çıkar gelir atar, belli mi olur?
Kaledeyken Zaten beş puanım var. Nasıl oğlum? Dört
Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Ahmet Selim topu aldı, kaptırıyordu az daha, son anda topa dokundu.
Kırmızı başlamıştı.
Devam et. Mirza. Al. Devam et Salih. Çabuk, çabuk. Açıl Mirza. Mirza sene doğru açıl. Geldi arkanda. Aferin.
Ahmet Selim'in baskısında hocasına döndü. Tekrar kaleciye. Evet, kaleci yanlış vurdu. Vurdu, vurdu mu? Vuramadı. Son anda kendi hatasını affettirdi. Ahmet Selim aldı. Çıkmadı, evet. Devam. Çıkmadı, evet. Vur, vuracak, vuramadı. Top korner. Sarı, turuncu takım iyi bastırdı.
Ertuğrul.
<clears throat> Bu arkadaş yeni başladı. Hocası dedi ki sen sağ kanatta bekle. Ama o yanlış anladı. Sahanın dışında bekledi. Seyirci gibi. Yavaş yavaş öğrenecek tabii. Evet, taç atışını kullandı. Kendi adına çarptırdı. Top sarıya geçti.
Her şey bir yorumum var ya. Önce sen yerinde dur. Muaz. Evet, Muaz da. At pasını. Aferin Muaz. Vur şimdi.
Evet, kaleciyi kurtardı. Çıktı. Turuncu da.
Git top al Ahmet Selim, yaklaş. Yaklaş top al. Geri ver, geri ver, ne yapıyorsun? Neyse kaptırdı, tekrar aldı. Hatasını affettirdi.
Ali gel, Ali. Ali.
Tamam şimdi geriye yardım. Tamam koşacaksın.
Evet, Ahmet Selim aldı, gidiyor. Onu da geçti ama son anda kendine çarptı.
Yağız Eymen de.
Yes. Yes, yes, yes. Babacım. Hayır oğlum. Gel.
Kaleye dönme. Hayır. Kale yok orada.
Gel. Gel. Gel.
Hayır Mirza öyle olmaz. Oğlum adamı da şaşırtacaksın ya. Rakip araya girerse ne olacak?
Haydi at götür, at götür, haydi aferin.
Sana gelirse verirsin. Rakip araya girer gol atar. Göktuğ. Hayır hayır oraya yok. Sakin.
Göktuğ uzun kullandı.
Sen de top, top, top.
Bir kaleden diğer kaleye.
Tamam kaleden başla. Evet başla. Bak, hadi çok fazla düşünme hemen oyna. Bir dakika dur dur dur. Muaz nereye oğlum? Bak burada bir oyuncu topu aldığında yaklaşacaksın. Gel şuraya. Gel.
Hocaları haklı olarak uyarıda bulunuyor.
Sen de şuraya gir.
Birisi top aldım diyor, yaklaş.
Ali gir şuraya.
Topu al, geri ver.
Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Bak bura boşsa
Futbol kolay oynanan zor bir oyundur.
Ali kapat. Bak orada dolu mu? Buraya atar. Ama yaklaşmazsanız dur. At topu. Bak herkes bir gitsin, koşu yapsın öne. Çıkın koşu yap. Kapat orayı da. Kime atacaksın şimdi? Bak Ali'ye atmaya çalışayım şimdi bak. Bak Selim al, aldı topu. Al yediniz golü. Nasıl olacak? Ver. Şimdi doğrusunu yap. Yaklaş şimdi. Evet şimdi de bak. Gel tekrar gel tekrar gel.
Evet, sarılar gol atıyordu, kaçırdı. Top tekrar oyuncularda.
Kısa başla. Ali'ye ver.
Evet, kısa oynadı. Pas yapa yapa gitmesi lazım.
Dön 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 dön. Ali hemen kovala kovala kovala. Elini alamaz. Bas. Alamaz. Bas bas bas. Evet şimdi dene bakayım.
Ahmet Selim aldı.
Vur. Hayır ya. Bırak çalımı vur ya.
Bas bas bas.
Pas önüne. Pas. Evet aldın.
Geç kaldı sen.
Aferin burada vur.
Ver ver ben kullanayım.
Bana at. Bana at. Gel şuraya. Tamam atabilirsin. Ali.
Pas, oyna oyna yalnız yan pas yan pas.
Oyna bir. Sür şimdi. Sür topu.
Hadi iyi pas burada.
Sür sür sür. Kim boş bak bakayım etrafına.
Top sarıdan taca çıktı. Turuncular taç kullanacak.
Evet sol kanat Muhammed. Hayır öyle bir taç yok. İyi kullan.
Evet, Ahmet Selim topu aldı. Pasını verdi.
İyi pas.
Bana atma, bana Bana
İyi pas.
Ömer sen de Ömer. Ertuğrul.
Aferin burada işte bu. İyi pas. Kötü.
Kale git, kale git. Git. Bitir şimdi. Yandan aldı. Böyle çalım atamam.
Güzel geçti. Son anda deliğin dibinden dışarı çıktı. Olsun, güzel hareketti.
Uzun atabilirsin. Rakibin varsa at at. Rakip yok oyna.
Evet, hemen baskıya.
İyi pas. Nereye?
Vurdu, gol oldu.
Mirza, ben çalışmadan ne dedim size?
Evet.
Pas attığınız yere bakın demedim.
dört üç oldu. Bir fark kaldı.
Bakmadan attın rakibe ver.
Bakalım süre yetecek mi?
Öyle yedirtirsin golü işte. Heriflere pas atma.
Oraya mı başlıyor?
Oğlum. Gel. Kolumu
Santradan karşıya verdi. Centilmenlik desem o da değil. Tamamen yanlışlıkla. Evet, turuncu takım, evet turuncu takım beraberliğe gidemiyor. Gitmeye çalıştı, gidemedi. Ahmet Selim aldı. Pasını verdi. Vurur mu? Vurur mu?
İşte bu.
Bas oğlum bas Muhammed
Aferin.
Beraberlik çıkar mı buradan? Kör dövüşü gibi oldu.
Vur taça, vur taça.
Aha. Neredeydi?
Kaleciye bırak. Çık çık çık. Kaleciye bırak çık. Öne çıkabilirsin. Hayır, savunmacılar siz değil. Siz durun.
Geri bırak, geri bırak.
Evet, biraz baskı kurmaları lazım. Son dakikalar. Maç her an bitebilir.
At onu, at onu.
Maç bitebilir derken olmadı. Sarı az daha iki farkı çıkartıyordu. Olmadı. Turuncu için acaba son bir şans olabilir mi? Son bir şans olabilir mi? Evet, Ahmet Selim aldı. Pasını verdi.
Kontrol. Şimdi pas.
O da pasını verdi. Hayır. Bu şansı da iyi değerlendiremediler. Yine de turuncu aldı topu. Gidiyor turuncu, gidemiyor.
Hadi Ali, hadi Ali. Sen nerede oynuyorsun? Gel Ali, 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 Ali. Sen nerede oynuyorsun? Burada oynuyor. Hocam. Hayır, sağ kanada.
Ahmet Selim rakibe verdi topu. Tekrar kaptı.
Götür sen çıkma. Sarı takım atar. Selim senden çıkıyor diye bırak.
Maç her an bitebilir.
Oğlum bir dakika, bir dakika dur. Orta saha çıktı. Sarıdan. Ya Ali gitsene oğlum topa ya. Rüzgar sen de yaklaş. Oyna şimdi. Rüzgar yer değiştir.
Evet, belki de son şans. Toptan korktuğu için Ahmet Selim biraz geri çekildi. Evet, kaleci aldı. Ahmet Selim gidiyor. Aferin. O da gidiyor.
İçeri git. Ali pas. Aras var önünde.
Hayır hayır, sakin sakin.
Aldın, aldın, aldın.
Evet. Vurması lazım.
Evet. Kaleye.
Evet, olur mu? Biter mi? üç üç biter mi?
Korner, korner.
üç üç dedim yanlışlıkla. dört dört diyecektim.
Ben alırım. Mirza sen alamazsın.
Evet, şanslar devam ediyor. Bir korner şansı daha.
Kırmızı içeri gir. Şuraya gel. Şuraya gel. Gel Selim, sen de Oğlum buraya gelin.
Ömer'le şey tutun. Kaleyi ortada. Selim'i tutun.
Bakalım olur mu?
Doğru koşacaksın.
Ömer, Ömer çok uzun boylu.
Gir.
Aa, herkesin önünden geçti. Ve hoca maçı bitirdi. Sarı takım dört üç galip. Şimdi maç sonu birbirlerini tebrik ediyorlar. Centilmenlik göstergesi. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.